Yiyordur herhalde ya. Yani şeyde. Arkadaşlar biliyorsunuz sokağa çıkma yasağıyla beraber e, sokakta bir e, kısıtlama oldu ve bu e, yine bizim her zaman yanımızda, yakınımızda olan sokak hayvanlarımızın beslenmesiyle ilgili problemler doğdu. E, bizim arkadaşlarımız da bunu nasıl çözeceklerini planladılar. Çünkü e, normalde hafta içinde e, çevredeki lokantalardan, fırınlardan e, ve e, esnaflarımızdan bir şekilde destek alıyordu bu hayvanlarımız. Ama o onu idame ettirecek e, kişiler gidince e, bunu e, ilçemizin on iki noktasına bıraktılar. E, ve hem su kabı hem de e, yem kabı olarak iki kap bırakıldı. Bu şöyle güzellik e, taşıyor aynı zamanda. Bu kap olarak kullandığımız eski kullanılmış lastikler. E, biz bunları biraz boyadık e, ve plastik bir e, örtüyle de kaplatarak onların da geri dönüşümünü sağlamış olduk. Biliyorsunuz zaten esnaflarımız bunu çiçeklik olarak kullanıyordu. Hı hı. Biz de böylece kullanmış olduk. Emeğe geçen e, başta Sosyal Yardımlaşma Müdürümüz ve e, çalışma arkadaşları olmak üzere bu konudaki e, esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonra bu koyduğumuz noktaların da şöyle bir özelliği var. Daha önce sokak hayvanları ile ilgilenen esnaflarımız ve apartman sakinleri e, burada e, onların yakınlarına koymayı tercih ettik ki bundan sonra bunun süreyenliğini de onlar sağlayacak. Evde kalın, hayatta kalın diyoruz. Sokak hayvanlarını biz besliyoruz. Ağacın dibi sanki en uygun. Şu araya
Temiz yok.
ben de çöpten. Evet. Ben de onlara diyordum zaten. Yem gibi böyle.
Hem suyu da.
Bu suyu da dökelim. Evet. Yer, yerel halk da şikayet ediyordu. Köyden geliyorlar falan. Ama şimdi şimdi onları arıyoruz. Ya nereye gitti bu hayvanlar diyoruz. Bir ses arıyoruz. Yani sosyal hayat hakikaten birbirine kenetlenmiş. İşte sağlıkta böyle şeyler de ortaya çıkıyor.